Ben Dave, Samet Güngör'ün ikizi olan. Bir gün tatile şezlongumda güneşlenirken dolandırıcı pardon en sevdiğim arkadaşım Kobra aradı. Bana sushi vereceğini söyledi. Ben de ilk uçakla Ankara'ya yanına gittim. Geldiğimde beni tekneye bindirdi. Sushi nerede diye sordum, altımızda dedi. Tam sinirden onu yiyecekken aslında niye çağırdığını anlattı. Sahil kenarında balık restoranı açmak istiyormuş. Hem de Ankara'da. Ben de nasıl olsa istediğim kadar sushi yerim deyip ona yardım etmeye karar verdim. Elime bir zıpkın verdi ve denize girdim. İlk iş olarak üç tane balık yakalamamı istedi. Ben de rahatlıkla yakaladım ve tekneye geri çıktım. Dedim restoran açacağız. Yemeği kim yapacak, ben yapamam. Sadece yerim dedim. Kobra dedi o iş bende, hallet. Sen dükkana bakmaya git. Dükkana gittiğimde ustayla tanıştım. Adı Bancho'ydu. Bayağı taşaklı bir adamdı. Tam onunla konuşurken deprem oldu ve dükkan yıkıldı. Biraz konuştuk ne yapabiliriz diye. Bugünlük dükkanı açmaya karar verdik. Bugünkü kazancımızla da dükkanı tadilat ettirecek. Bancho benden daha fazla balık tutmamı istedi. Üç tane yetmez. Bir yedi tane daha tut getir aslan kardeşim diyerek beni gönderdi. Teknede Kobra ile konuştum. Biraz sinirliydi parası gittiği için. Ama neyse deyip balıkları tuttum. Balıkları tutup getirdim Bancho'ya. Dedi adam lazım, garsonluk yapacaksın. Dedim biz böyle konuşmadık. Dedi artık böyle. Eyvallah deyip menüyü ayarladım. Kobra bana bir rakı doldur bakayım nasıl koyuyorsun dedi. Ben de sana çok güzel koyarım deyip doldurdum. Ve çok beğendi. Tam yemeğini de götürürken işe çıktı ve ilk müşteriler geldi. Hepsine güzelce rakısını doldurdum. Yemekleri de çok güzel bir şekilde verdim ve günü bitirdim. Zararın birazını karşılamıştık ama hala yeterli para yok. İkinci gün tekneye çıktığımda Eli diye bir kız aradı. Dalgıçlık yaptığımı öğrenmiş. Bir üniversite araştırması için deniz yıldızı ve mercan toplamamı istedi. Yaparsam ödül vereceğini söyledi. Ben de kabul ettim. Dediklerini topladım. Akşam için biraz da balık toplayıp gemiye döndüm. Kıza bunları verdim ve bana biraz para verdi. Bu para dükkanı tadilat etmeye yetiyordu. Kobra çok sevindi. Dedi sana bir silah lazım, benim tanıdık var, o halleder. Daf'ı aradı. Daf evinde akşama kadar oyun oynayan lolcunun tekiydi. Ayrıca dost kayaoluna benziyordu. Sordum silah işini nasıl yapacağız diye, bana birkaç eşya getir halledeyim dedi. Ben de denize daldım ve aslında buldum da eşyaları. Fakat heyecanıma yenik düşüp köpek balığını avlamaya çalıştım. Gece olduğu için dükkana gidip menüleri ayarlayıp dükkanı açtım. Yine bildiğin şeyler. Eşek gibi çalıştım. Bu akşam iyi para çıktı. Her türlü dükkanı yaptıracak parayı buldum yani. Sabah gemiye tekrar çıktığımda Doktor Bacon diye bir adam geldi. Beni arıyormuş. Bana antik deniz insanlarını anlattı. Tabi bunların hepsi hikayelerden ve mitolojilerden duyma şeylerdi. Fakat Doktor Bacon bunların gerçek olduğunu düşünüyordu. Benden yardım istedi. Fakat dükkana çok meşgul olduğum için reddedecekken Kobra benim yerime kabul etti. Niye diye sordum. Bu antik kenti bulursak çok iş yaparız dedi. Ben de haklısın deyip konuyu kapattım. Doktor Bacon benden antik kente dair bir eser bulmamı istedi. Ve bana daha gelişmiş bir kıyafet verdi daha derine inmek için. Ve bundan sonra ondan para karşılığı daha gelişmiş eşyalar alabileceğimi söyledi. Ve denize daldım. Bu sefer hem ilkinde toplayamadım silah malzemelerini topladım ve Doktor Bacon'ın izlediği antik eseri de buldum. Ve garip bir şey gördüm.
Çok da umursamadım. Gemiye geri çıktım. Eşyaları da Dafa verdim ve bana basit bir silah yaptı. Bundan sonra denizin diplerinde de silahlar bulabileceğimi söyledi. Daha sonra dükkana bakmaya gittim. Tadilat edilmişti. Hazır dükkan tadilat edilmişken Bancho Instagram'a video atalım mı diye sordum. O da gerçek zenciler alın teriyle ünlü olur dedi. Ben de iki tane ünlüye bedava yemek verdim ve dükkan dolar deyip ikna ettim. Aynı günün akşamı ilk beleşçi influencer'ımız geldi. Ve öyle normal bir yemek falan istemedi. Köpek balığı istiyormuş. Tabi bizde köpek balığı yok. Bancho dedi tut getir. Eller mahkum tamam dedim ve o akşam çalıştım. Sabah gemideyken Doktor Bacon geldi ve bana bir radar verdi. Denizin derinliklerinden sinyal geliyormuş. Ona bak dedi. Tamam deyip denize girdim. Denize girdiğimde bir yunus beni tuttu ve takip etmemi istedi. İstediği yere geldiğimde yavrusunun ağlara takıldığını gördüm ve ona yardım etti. Bana hediye olarak inci verdi. Yoluma devam ettiğimde köpek balığını tekrar gördüm. Dedim bu sefer olacak. Onu öldüreceğim. Hem de Bancho köpek balığı eti istemişti. Çok uğraştım, çok çabaladım ama olmadı.